Terazi burcu bu hafta, gökyüzündeki hareketli enerjiler ile duygusal ve zihinsel anlamda yoğun bir dönem geçirebilir. Güneşin Boğa burcunda ilerlemesi, teraziler için iç huzur ve denge arayışının öne çıkacağını gösteriyor. Ayın Balık burcunda seyahat etmesi ise duygusal konularda derinlemesine düşünmeye ve empati kurmaya teşvik edebilir. Aşk ve ilişkiler alanında Venüs'ün Balık burcunda ilerlemesi romantizmi ve duygusallığı artırabilir. Terazi erkeği için partnerine karşı daha anlayışlı ve şefkatli olma vurgusu varken, terazi kadını için duygularını açıkça ifade etmenin önemli olduğu bir dönem olabilir. İş ve kariyer hayatında Satürn'ün Balık burcunda olması, disiplin ve sorumluluk gerektiren konularla ilgilenmeniz gerektiğini hatırlatıyor. Teraziler, hedeflerine odaklanmalı ve sabırlı bir şekilde ilerlemelidir. Mars'ın Aslan burcunda olması ise yaratıcılığınızı ve liderlik yeteneklerinizi ön plana çıkarabilir. Sağlık konusunda Neptün'ün Koç burcunda ilerlemesi size içsel yolculuk yapma ve ruhsal dengeyi sağlama fırsatı verebilir. Duygusal dengeyi korumak için yoga, meditasyon gibi aktivitelere yönelebilirsiniz. Finansal durumda Uranüs'ün Boğa burcunda olması beklenmedik değişikliklere ve sürpriz gelir kaynaklarına işaret edebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve tasarruf yapmak önemli olacaktır. Tavsiyeler. Bu hafta duygusal dengeyi korumaya ve içsel sakinliği sağlamaya odaklanın. Karar verirken mantığı ve duyguları bir arada kullanarak dengeli adımlar atın. İletişimde açık ve net olmaya özen gösterin. Unutmayın, her zorluk yeni bir fırsatın habercisidir. Gökyüzündeki hareketli enerjiler, teraziler için derin düşünceler ve duygusal dengenin ön planda olduğu bir haftayı işaret ediyor. Bu dönemi içsel dengeyi sağlamak ve hedeflerinize odaklanmak için kullanabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber almak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.